Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha sizlerle birlikteyim. Deniz kızımızın kuyruk yani yüzgeç bölümü ve beden kısmının yapılışını göstereceğim sizlere bu bölümde. Öncelikle e, deniz kızımızın e, beden kuyruk kısmı, beden kısmı da dahil yeşil ipimizle başlıyoruz. Videomun başında sizlere e, iplerin modellerini göstermiştim. Renklerini, numaralarını. Ee, yeşil ipimizle kuyruk yapımıyla başlıyorum. İki tane yapacağız kuyruk bölümünden. yirmi bir sıradan oluşuyor. İlk e, kuyruk yapımını gösteriyorum sizlere. Sonra ikinci kuyrukla nasıl birleştiğini ve beden kısmına nasıl geçtiğimizi göstereceğim. Sihirli halkamıza dört sık iğne ile baş başlıyoruz. Birinci sıramız. dört sık iğne yaptım. Halkamı sıkılaştırıyorum. Bu kısım sizin için biraz zor olabilir. altı sık iğne de daha kolaydı tabii ki ama dört sık iğne de birleştirmeniz biraz zor olabilir. Elinizi gevşek tutarsanız sonradan sıktığınız zaman bu sıkıntıyı yaşamazsınız. Şimdi dört sık iğneyi yaptım. Gördüğünüz gibi arkadan da sıkıştırmamı yapıyorum. Bağlama kısmını sonra yapacağım. Ee, ikinci sırama geçiyorum. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. İki kere altı sık iğne elde edeceğiz sonunda. Bir sık iğne, bir arttırma. Aynı işlemi iki defa tekrarlıyoruz. Tekrar bir sık iğne, bir arttırma. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. altı sık iğne elde ettik sıra sonunda. Üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramda altı tane sık iğne örüyoruz.
Bu arada evet, gördüğünüz gibi böyle birleştirmeye içe doğru kuyruk kısmını açmayı unutmayın. Evet, altıncı sık iğnemi de yaptım. Çekip bağlama kısmını da yapıyorum. Evet. Dördüncü sırama geçiyorum. Dördüncü sıramda bir sık iğne, bir artırma yapıyorum tekrardan. üç kere. dokuz sık iğne elde, elde edeceğim sıra sonunda. Burada yer belirleyicimi takıyorum. Bir sık iğne, bir artır, üç kere tekrarlıyoruz. dokuz sık iğne elde ediyoruz sıra sonunda. Evet, son artırmamı yaptım. dokuz sık iğne elde ettim. Beşinci sırama geçiyorum. Beşinci sıram iki sık iğne, bir artırma yapıyoruz üç kere. Bundan sonra örmeniz daha kolay olacaktır. Genişliyor çünkü gördüğünüz gibi. iki sık iğne, bir artırma.
<clears throat> Son artırmamı da yapıyorum. Evet. altıncı sırama geçiyorum. on iki sık iğnemiz oldu bu arada. altıncı sırama geçiyorum. altıncı sıramda üç sık iğne bir arttırma yapıyoruz. üç kere. Sıra sonunda on beş sık iğne elde edeceğiz. Her sırada üçer arttırma yapıyoruz. üç sık iğne bir arttırma yapıyorum. üç defa. <clears throat> Son üç sık iğne bir arttırmamı yapıyorum. Evet. on beş sık iğne elde ettik. altıncı sıramı da bitirdim. yedinci sırama geçiyorum. dört sık iğne bir arttırma yapıyorum. dört sık iğne bir arttırma. üç kere tekrarlıyorum. Son dört sık iğne bir arttırma.
Evet. yedinci sıramı da bitirdim. sekizinci sırama geçiyorum. yedinci sıramın sonunda on sekiz sık iğne elde ettim. Yüzgeç bölümü oluşmaya başladı gördüğünüz gibi. sekizinci sırama geçiyorum. beş sık iğne, bir arttırma yapıyorum. üç kere tekrarlıyoruz. beş sık iğne, bir arttırma. beş sık iğne, bir arttırma son. Evet. Şimdi dokuzuncu sırama geçiyorum. dokuzuncu sıra altı sık iğne, bir arttırma, üç defa tekrarlıyoruz. altı sık iğne, bir arttırma, üç kere tekrarlıyoruz.
Son altı sık iğne bir arttırma. Evet. dokuzuncu sıramı da tamamladım. yirmi dört sık iğne elde ettim sıra sonunda. Şimdi onuncu sırama geçiyorum. yedi sık iğne bir artırma yapıyorum üç kere. yedi sık iğne bir arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bunu üç kere tekrarlayacağım. Son yedi sık iğne bir arttırmamı yapıyorum. yedi sık iğnemi yaptım ve bir arttırma yapıyorum. onuncu sıramı da tamamladım. Şimdi sıra sonunda yirmi yedi sık iğne elde ettim. onuncu sıraya kadar yirmi yedi tane sık iğne elde ettik. on birinci sıramdan on beşinci sıraya kadar on birinci sıramdan on beşinci sıraya kadar beş sıra boyunca yirmi yedi sık iğne örüyoruz. on birinci sıramdan on beşinci sıraya kadar yirmi yedi sık iğne örüyoruz.
on birinci sıramdan on beşinci sırama kadar yirmi yedi sık iğne ördüm. beş sıra boyunca yirmi yedi sık iğne ördüm. Şimdi son altı sıramda, e, eksiltme yapıyorum ve kuyruğu kapatıyorum. on altıncı sırama geliyorum. yedi sık iğne bir azaltma yapacağız üç kere. yedi sık iğne yaptım. Bir azaltma yapıyorum. Aynı şekilde iki defa daha yapıyoruz. Sıra sonuna kadar. İkinci yedi sık iğne bir azaltmamı yapıyorum. Son yedi sık iğne bir azaltma. Yedinci sık iğnemi yapıyorum ve bir azaltma yapıyorum. on altıncı sıramı tamamladım. on yedinci sıramı geçiyorum. on yedinci sıramda aynı şekilde üç kere azaltma yapıyoruz. sekiz, altı sık iğne bir azaltma yapıyorum. Gittikçe daral, daralacak ağız kısmı. Tabii ki bu aşamada kuyrukların içini doldurmuyoruz. İçi boş olacak şekilde örüyoruz. altı sık iğne, bir azaltma.
Son azaltmamı yapıyorum. Sıranın son azaltmasını. Evet. on birinci sırayı da tamamladım. on yedinci sırayı da tamamladım. <clears throat> on sekizinci sıramda beş sık iğne bir azaltma yapıyoruz. beş sık iğnemi yaptım. Bir azaltmamı yapıyorum. Sıra sonuna kadar bunu üç kere tekrarlıyoruz. Her sırada üçer kere azaltma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kenarlar toparlamaya başladı. Evet, son azaltmamı da yaptım. on sekizinci sıramı da tamamladım. on dokuzuncu sıram dört sık iğne bir azaltma üç kere. Sıra sonunda on beş sık iğne kalacak. dört sık iğne bir azaltma yapıyorum.
Son azaltmamı yapıyorum. on dokuzuncu sıramda tamam. yirminci sırama geçiyorum. Son iki sıram. üç sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonunda on iki sık iğnemiz kalacak. üç kere tekrarlıyoruz. üç sık iğne bir azaltmayı. Son üç sık iğne bir azaltma. Evet, yirminci sıramı da tamamladım. Son sıram kuyruk kısmında iki sık iğne bir azaltma yapıyoruz. üç kere. Sıra sonunda dokuz sık iğnemiz kalacak. iki sık iğne, bir azaltma, ikinci iki sık iğne, bir azaltma, son iki sık iğne bir azaltmamı da yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet, sıram bitti. İpimi kesiyorum.
Kuyruğumuzun bir tanesi bitti. Gördüğünüz gibi yirmi bir sıradan oluşuyor. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Ancak bu şekilde ipini kesmiyoruz birleştireceğimiz için. Diğer e, kuyruk kısmını da yapıp geliyorum. İkinci kuyruğumu tamamladım ben. İpimi kesmedim. Aynı ipten birleştirme kısmını göstereceğim sizlere. Birleştirmemizi şu şekilde yapacağız. Kuyruk kısmı çünkü böyle duracak. Toplamda her bir e, kalan ilmeğimiz dokuz sık iğneydi. dokuzar sık iğne. Toplamda on sekiz sık iğne olacak şekilde kuyruğumuzu birleştiriyoruz. Diğer kuyruğumun bitiş kısmı şurası. Buradan devam edelim. C C yapıyoruz ilmeğimizi. dokuz sık iğne örüyoruz. dokuz sık iğne ördüm. Şimdi karşı taraftan da dokuz sık iğne örüyoruz. Birleştirdiğimiz kısım burasıydı. Buradan devam ediyoruz.
Evet, dokuz sık iğnemizi de ördük. Toplamda on sekiz sık iğnemiz oldu. Kuyruk birleştirmemiz bu kadar. Şimdi bundan sonrasında beden kısmını göstereceğim sizlere. Diğer videomda takiben beden kısmını izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.